Herkese selamlar dostlar, ben Hakan. İstanbul Kıyamet Vakti'ne açıklama videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda öylesine bir görüntü sizlere çıkarmak için şöyle bir kenara geldim. Herhangi bir amacımız yok bu videoda. Sizlere açıklamalarda bulunacağım. Şimdi ekip hakkında hala kafasında soru işareti olan arkadaşlar varmış. Onların kafalarındaki soru işaretleri gidereceğim. Ekip hakkında e, şu nasıl başlayayım? Eminönü'nde altı artı dört sistemi yaptık. Yani altı kişi aldık. Bunların beşi yedek, beşi as olacak. Çünkü bir kişi de biz varız video çeken olarak. Toplam on kişi almış olduk. Beyaz Köşk'te ve teşkilatta da katılım çok fazlaydı. Bir yandan hani katılım olurken biz de şöyle bir baktık. Geldi hala Lodoslar gördüğünüz gibi. Neyse. Katılım yine fazlaydı. E, tabii ki C V'lerde, yani başvuru formlarında eksik bilgi olduğu takdirde biz siliyoruz bunları. Herhangi bir iş yerine başvuru yaptığınızda aynı böyle düşüneceksiniz. Sonuçta e, YouTube'da küfürü, saçma sapan hareketleri, hakaretleri olmayan, insanları rencide etmeyen nadide kanallardan birisi. Yıllardır biz çizgimizi bozmadık. Sizler de sağ olun, yorumlarda dahi küfür yok. Bunun için sizlere tabii ki ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşgörü var, insanların birbirine yardım etmesi var, tanışması var vesaire. Beyaz Köşk'te, e, teşkilatta birçok arkadaşımızla görüştüm. Şimdi neden bu iki tane sunucu örnek verdim? Şimdi üçüncü olarak dostum ne yapıyorsun? Alışverişlere ben hiç karışmayayım. Alışveriş ve grubu kapatayım. Ee, şöyle e, Beyaz Köşk ve teşkilatta yine kalabalık ve başvuru formunda da yoğun bilgi olduğu için yeni bir video çekmek üzere ikinci bir sunucu oluşturayım dedim ben. E, birçok arkadaşımızla görüştüm. E, yeni takipçiler, yeni arkadaşlar kazanmış oldum tabii bu sayede. Eyüp, keza kuzenim Umut da aynı şekilde. Yeni arkadaşlar kazanmış olduk. Şimdi yeni arkadaşlar kazandıktan sonra gönül isterdi ki hem teşkilat hem de Beyaz Köşk veya ikisinden birisi ya canlı yayınlara, videolara katılsın. Biz de onlarla birlikte işler yapalım diye ama şimdi e, sizlere bu yayınlarda resital yapmamız lazım. Güzel güzel videolar çekmemiz lazım. Ve seri aynı şekilde seri olması lazım ki sizler izlerken sıkılmayın. Biz de bir yandan seri oynayalım. Anlatımlarda takılmayalım. Adamlar iş bilmiyor canım ya, ne yapayım ben bunun muhabbetini gibisinden böyle polemikler olmasın diye. Yani hem tılsım hem oyun tecrübesi hem karakter bakımından sağlam kişileri ve aynı zamanda da konuşma hitap şeklinde küfür kullanmayan böyle konuşmasını bilen insanları hani almaya çalıştık.
Bu anlamda Beyaz Köşk ve Teşkilat'tan yeterli karakter tılsım sayısına ulaşamadığımız için sadece başvuru formunu arkadaşlar, yani koca sunucuda insan bulamayacak halimiz yok. Araştırsak bulurduk ama yani dediğim gibi sadece bir sunucu olması lazımdı. Bu ikinci sunucuyu dahil etmek benim fikrimdi. Yani ben de elimden geleni yapmaya çalıştım. Ama dediğim gibi o tecrübede fazla kimse çıkmadığı için ben de ikinci bir sunucuyu dahil etmedim. Artık sadece Eminönü var. Yani bu bağlamda Counter Strike, Global Offensive biliyorsunuz C S G O, yani kısaca C S G O, her nasıl hitap ediyorsanız. Burada şöyle bir çevirelim. Adama da az yardım edelim yani. Yazık, orada cebelleşiyor. Süren dolmak üzere. Yani bu bağlamda sadece Eminönü'nde artık video çekmeye karar verdik. Bence başarılı da bir iş yaptık. Sonuçta bayağı bir katılım oldu. Yani yüz on tane başvuru arkadaşlar kolay değil. Hala böylesine bir oyunda ben bu kadar beklemiyordum inanın. Ne kadar aktif takipçilerin olduğunu görmek gerçekten çok güzel, çok sevindirdi beni. Yani sizleri ben diğer oyun kulvarlarında da görmek istiyorum. Sonuçta bu kanalda kimse yokken sizler vardınız. Onun için hani katılım yaparsanız Euro Truck olsun, C S G O, LoL diye tarif ettiğimiz hani oyun var biliyorsunuz. League of Legends. Onun gibi birçok oyunda sizlerle online takılmak isteriz. Ekip işleri tabii çok güzel oluyor yani. kırk dakika elli dakika hani boş bir resme anlatım yapmaktansa ekip olarak bu işleri yapmak daha mantıklı, daha güzel, daha da zevk veriyor. Aa, ikisini de çektim ama neyse. İşte söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, hala kafasında soru işareti olan varsa söylesin ama e, söylenecek her şeyi söyledim. Artık tek sunucudayız. Yeni oyunlarda, online oyunlarda artık ekip olursa sizler de başvuru yaparak bizlere katılabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın mutlaka. Sağ altta mı sol altta mı artık bir yerde abone ol olacak. O butona basın. Mutlaka bizi takip edin. Alakalı yerlere yorum yaparsanız sizlere daha çabuk cevap verebiliriz. Yani ilgilendiğiniz oyunlara yorum atın. İlgilenmediklerinize de yine bir göz atın. Hoşunuza gittiyse de beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.